E, efendim Nil?
Kanka benim.
Ha e, Demir neredesin oğlum? Hadi.
Babam nasıl?
Üç tane damarı tıkalıymış galiba. E, Üç damar dedi doktor. Stent taktılar şimdi. E, ama yırtmış yani. E, iyi yoğun bakım aldılar.
Oh çok şükür.
E, sen neredesin? Yakın mısın oğlum?
Geliyorum birazdan oradayım. Sağ ol.
Hadi, hadi çabuk çabuk.
Onunla mı geliyor?
Ayça'cığım. Çok geçmiş olsun. Ay çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yani inan duyunca çok şaşırdım. Ne ara çıktı ki komadan?
İşte bunca zaman saklamışlar bizden. Ne gerek varsa böyle bir oyuna.
Kızım böyle olmasını biz de istemedik ki.
Sen hiç konuşma anne. Bunun açıklanacak hiçbir yanı yok bence artık.
Tamam Ayça'cığım tamam. Annene de yüklenme. Bak kadıncağız çok üzülmüş zaten. Bence Hakkı Bey'in komada olduğunu bilip de saf oynayan başka biri daha var.
Nil mi? Anne eğer bizden önce o biliyorsa vallahi benden çekeceğiniz var.
Kimse bilmiyor. Yani almayın kızın günahını.
Neco! Nerede babam? Anne!
Ha?
Nerede babam?
Oğlum almıyorlar içeri, göstermiyorlar bize.
Anne başımıza açtığınız işleri görüyor musun ya?
Oğlum biz seni kaybetmeyelim diye.
Ya zaten her şey benim için değil mi? Ya bir karışmasanız olmuyor.
Oğlum tamam.
Çok geçmiş olsun Muazzez teyze.
Sağ ol kızım.
Ama bak kurtuldu ne güzel Hakkı Bey. Hayatı tutundu yeniden.
Ah, bir de sesini duysam.
Çok kötü oldu bu Berkant, çok kötü oldu.
Ya Allah kahretsin. Tam her şey yoluna girmişken Hakkı Bey oyunumuzu bozdu.
Yani sırf Nil'i aklamak için komada oyunundan vazgeçti.
Aynen. Bizi bitirecek tek hamle vardı. O da onu yaptı. Ha, yılların kurdu.
Berkant, bu kamera olayını bizim yaptığımızı anlarlar mı?
Hı. Merak etme. Ben arkada delil bırakmam. Hem arasalar da bulamazlar. Başlarında o kadar mesele var ki sıra kameralara gelmez bile.
Doğru söylüyorsun. Zaten bütün aile birbirine girmiş durumda. Yani Demir'in de Ayça'nın da bütün güveni sarsıldı.
Bana bak Ahu. Sen Ayça ile aranı sıkı tutmaya devam et. Elimde tek bir koz kaldı. Oyun daha bitmedi Demir Efendi. Oyun daha bitmedi.
Ya Muazzezciğim üzme kendini. E, çok şükür kocan yaşıyor hayatta.
Tabii Allah beterinden saklasın Muazzez Hanım.
Amin efendim, amin.
Gözünüz aydın, Hakkı Bey uyandı.
Hah, ben görebilir miyim?
Tabii görebilirsiniz ama lütfen biraz kısa olsun. Sonuçta hala yoğun bakımda Hakkı Bey.
Ee, tamam, ben bir sesini duyayım hemen çıkacağım.
Tamam be oğlum. Paralama artık kendini. Ne yaptınız? Nil'le konuşabildiniz mi?
Yok be abi. Kız konuşmuyor ki benimle. Baksana nasıl bakıyor. Haklı tabii abicim kız.
Siz yolda Demir'le konuştunuz mu? Ne konuşacağım onunla canım? Allah Allah. Ben Hakkı Bey için buradayım. Nil şu anda tribin sırası mı? Çocuğun babası ne halde? Baksana nasıl üzülüyor. Yani desteğe ihtiyacı var. Görmüyor musun?
Ay bilmiyorum. Ben onun üzüldüğüne bile inanmıyorum artık vallahi. Babası kalp spazmı geçirmiş, hala hesaplaşma derdinde. Ne oldu?
Anne iyi misin?
Allah ben anlamadım yani. Babam başka biri olmuş oğlum.
Muazzez Hanım üzülmeyin. Kalp spazmı geçirenlerde böyle şeyler normaldir, olur. Mesela dünyanın en huysuz adamı birdenbire iyi huylu bir meleğe dönüşür. Öyle olmuştur, endişe etmeyin.
Salim Beyciğim, benim eşim zaten huysuz ve aksi bir adamdı. Yani daha huysuz ve aksi bir adam haline gelmiş. Bana öyle laflar söyledik. Çok kırıldım ben. Oğlum, baban sizi çağırıyor.
Tamam, hadi aç.
Hadi.
Ayça değil, Nil'le seni çağırıyor oğlum baban.
Ne?
Evet.
Beni mi?
Nil'i mi? Ne saçma canım. Niye Nil'i çağırsın?
Siz emin misiniz yani Nil mi dedi?
Nil dedi evladım. Seni istiyor, azarladı bir de beni. Hadi çocuğum girin içeri bir an evvel.
Anneciğim gel otur sen şöyle, ben hemen geliyorum.
Demir ben bir çisili bırakayım sonra geleceğim yine, tamam mı?
Tamam kardeşim hadi.
Gitme.
Anne ne yapıyorsun?
Otur dedim sana.
Bırak kolumu, çağırmış adam, gideceğim herhalde.
Dur yerine gitme. Hayır diyorum, gel buraya.
Demir sinirliymiş ya. Ben gelmesem mi? Bak oldum olası ben korkmuşumdur Hakkı Bey'in sinirli halinden.
Ya saçmalama, esas bizim ona sinirli olmamız lazım.
Bana bak.
Ha?
Hasta adamın üzerine gitme. Hakkı Bey ne yapsın yani? Senin gibi ayarsız adam etmek için son çare bu oyunu oynamış.
Tamam merak etme. Baba, ne oldu ya?
Başlatma ulan babanın şarap çanağından.
Geçmiş olsun Hakkı Bey.
Geçmez. Siz olduğunuz sürece hiçbir şey geçmez. Gerçi çok uğraştınız beni öldürmek için ama bir türlü beceremediniz.
O ne biçim söz baba? Öyle şey olur mu?
Sus lan! Sözümü kesme. İnsanlar sevdikleri için bazen ölümü bile göze alırlar. Ben senin adam olman için elimden geleni yaptım. Son çare bu oyundu işte.
Her şeyi kontrol edemezsin ki. Keşke karışmasaydın bana.
Karışırım ulan! Sana mı soracağım? Karışmadığım zaman ne haltlar yediğini gördük.
Ya.
Sus, cevap verme babana. Kızdırma daha.
Şimdi bana bakın. İkiniz de. Şimdi söyleyeceklerime itiraz kabul etmiyorum, tamam mı?
Biz size kavuşmuşuz Hakkı Bey. Daha ne isteyelim Allah'tan?
Güzel. Yani şimdiden söyleyeceklerimi kabul ettiğinizi sayıyorum.
Tabii.
Sizden istediğim şu.
Hı.
Buyurun.
Evleneceksiniz.
Ne?
Ne?
Ya ben aylardır babama hasretim. O benden bile önce Nil'i görmek istiyor ya.
Muazzezciğim bu sefer Ayça kızım haklı. Siz evladınızın gözü önünde ona oyun oynadınız. Yani Hakkı Bey de uyanır uyanmaz Nil'i görmek istiyor. Olacak şey mi canım?
Evet anne ya.
Ayça biraz susar mısın sen?
Susmayacağım anne, susmayacağım. Komşu kızı değilim ki ben ya. Neden benden önce onu görmek istiyor?
Ayça Hanım, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Hakkı Beyler nasıllar?
Daha iyi. Gerçi ben hala göremedim ki. Nil Hanım'dan fırsat mı kaldı bana?
Lütfen sakin olun. Siz böyle üzüntülü görmek istemem.
Ha, gerçi ben anlamıştım sizin bir numaralar çevirdiğinizi ama yani ikna edemedim ki, inandıramadım. Ne kocama ne kızımı.
Figen Hanımcığım bunları sonra konuşsak.
Figen, biz bir hava alalım mı, ister misin?
Bırak Salim ya. Aylarca bana paranoyak muamelesi yaptınız. Ne oldu işte? Haklı çıktım.
Muazzez Hanım. Ben avukat Berkant Kunter. Hakkı Bey duayenimiz olur. Gelip bir geçmiş olsun dilemek istedim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim çocuğum.
Eğer yapabileceğim bir şey varsa lütfen çekinmeyin. Ben de oğlunuz sayılırım.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkürler.
Gerçi siz beni hatırlayamayabilirsiniz ama ben oğlunuzun liseden arkadaşıyım.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Figen Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Duyduk geldik işte hemen.